Alacakaranlığı aydınlatan güneş, bu sonbahar sabahında göle ilk rengini veriyor. Yedi renkli göl yeni bir güne uyanıyor. Göl avcıları son seferine çıkıyor. Bugün ağlar toplanacak, sandallar kıyıya çekilecek. Çünkü göl için artık dinlenme zamanı. Kasım ayının ilk gününden itibaren bir sonraki sezona kadar av yasağı başlıyor. Burası Türkiye'nin en büyük ikinci tatlı su gölü. Milyonlarca yıl önce Anadolu'yu kaplayan sular çekildi ve oluşan yarımadada tektonik yer kabuğu hareketleri günümüz coğrafyasına izlerini bıraktı. İç Anadolu ve Akdeniz bölgelerine dağılan göller yöresi oluştu. Bu göllerin huyu, suyu, yapısı birbirinden farklı ama hepsi kardeş. Eğirdir Gölü de bu değerli ailenin bir ferdi.
Göller yöresindeki bulunan göller yıllar öncesindeki istatistiki değerlere göre dünyanın en çok doğal gölüne sahip olan bir yöre olarak bilinmektedir. Gerçi günümüzde bu göllerin sayısı giderek azalmıştır. Örneğin Türkiye'nin beşinci büyük tatlı su gölü olan Akşehir Gölü'nün kuruduğu gibi. Eğirdir Gölü'ne gelirsek, Eğirdir Gölü tektonik kökenli bir göl. Polye Gölü de Ova Gölü olarak da bilinmektedir. Yine göller yöresindeki bulunan irili ufaklı diğer göllerle bileşik kaplar esasında bir birleşimleri söz konusudur. Eğer Burdur Gölü'nde bir sorun varsa Eğirdir Gölü'nde de sorun vardır. Örneğin Beyşehir Gölü'nde su seviyesi azalırsa Eğirdir Gölü'nde de su seviyesi azalacaktır. Çünkü yeraltı sularının, akiferlerin birbirleri olan bağlantılarından kaynaklanmaktadır. Eğirdir Gölü üç çanaktan oluşmaktadır. Bu çanaklardan bir tanesi Hoyran kesimindeki olan Hoyran Çanağı, ikincisi Eğirdir Çanağı bulunduğumuz bölge ve diğer üçüncü çanak ise Kovada Çanağı'dır. Eğirdir Gölü'nün e, Kovada Gölü ile arasında yirmi iki kilometrelik bir kanalı vardır. Bu kanalla Eğirdir Gölü sularını Kovada Gölü'ne göndermektedir. Yani dışarıya akışı olduğu için tatlı su özelliğine sahiptir. Yani tatlı su göllerimizin tatlı olmasının temel nedenleri dışarıya suyunu verebilmeleridir.
Anadolu'nun içme suyu deposu olan Eğirdir Gölü, ilk çağlardan bugüne yaşam kaynağı. Eğirdir Gölü deyince akla Isparta'nın Eğirdir ilçesi gelir. Su sporlarından tekne gezintilerine, kumsallarından Darvaz Kayak Merkezi'ne kadar her mevsim Eğirdir ve çevresi turistleri kendisine çeker. Göle doğru bir yarımada şeklinde uzanan Eğirdir, sırtını dayadığı Sivri Dağ sayesinde eşsiz bir göl manzarasına sahip. Eğirdir Türkiye'nin on ikinci sakin şehri. Bu küçük yarımadada zaman suyla gelen huzur ve bereketle akıp gidiyor. Farklı inançlarıyla, gelenek görenekleriyle bir arada yaşayan insanlar zengin bir iktisadi ve kültürel hayat oluşturdu.
Maşallah.
Kerevitiyle, balığıyla, tarımıyla yöreye refah sağladı Eğirdir Gölü. iki binli yılların başına kadar neredeyse bir asır hizmet veren tarihi Eğirdir Garı, Göller bölgesinde ulaşımın kalbi konumundaydı. Gölün kuzeyinden gelen tekneleri bekleyen tren katarları, başta buğday olmak üzere Orta Anadolu ürünlerini Ege bölgesine taşıyordu.
Milli mücadele yıllarında Höyük, Hoyran, Genceli, Kaşıkara iskeleleri arasında mekik dokuyan tekneler, demiryolu bağlantısıyla Anadolu Bozkırı'ndan Afyon cephesine asker ve mühimmat sevkiyatını gerçekleştirdi. Kurtuluş Savaşı'na önemli katkılar sağlayan Eğirdir, sağlığını önemsemeden, ulusunu düşmandan kurtarmak için cepheden cepheye koşan, gece gündüz çalışan atasını bin dokuz yüz otuz yılının Mart ayında ağırladı. Ziyaret sonrası Eğirdir Garı'ndan hareket eden beyaz tren, Atatürk'ü taşıma onuruna erişen raylar üzerinde bir kez daha durdu. İki küçük adasıyla kendisine rahat bir nefes aldıran Eğirdir manzarasına Atatürk hayran kaldı. Pek beğendiği iki adacıktan biri olan Can Ada, bin dokuz yüz otuz üç yılında belediye encümeni kararıyla halkın kendisine olan minnetinin ifadesi olarak Atatürk'e hediye edildi. Atatürk'ün Eğirdirlilere miras olarak bıraktığı Can Ada'ya ve Rum halkı tarafından Nis olarak adlandırılan Yeşil Ada'ya o dönemlerde sandallarla ulaşılıyordu. Göl havzası endemik bitki türleri ve biyolojik çeşitliliğe sahip. üç bin yıllık ömürleriyle bir zamanlar Eğirdir'i sarıp sarmalayan Toros sedirleri şimdilerde parmakla sayılacak kadar az. Belli ki dayanıklılığıyla bilinen ağaçların büyük bir kısmı insan ihtiyaçlarına kurban gitmiş. Kim bilir, bin dokuz yüz on dokuz yılında İngilizlerin Isparta'dan önce Eğirdir'e tren garı yapmasının nedeni belki de sedir ağacı ticaretiydi. Günümüzde gelecek kuşaklara miras bırakabilmek için sedir fidanları yeniden dikiliyor. Keskin ve yoğun kokusuyla kozmetik, ilaç ve gıda endüstrisinin gözdesi olan pembe güller, Isparta'ya Türkiye'nin gül bahçesi unvanını verdi. Eğirdir ise Türkiye'nin elma başkenti olarak anılıyor.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda şöyle slogan vardı. Altın elma, gümüş balık, bronz istakoz diye. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bölgeye getirilen Starking, Golden gibi elmaların arkada gördüğümüz Boğazova dediğimiz kesimde, e, dikimlerinin yapılması ve burada çok, e, aroma açısından da verim açısından da iyi bir kalitenin elde edilmesi sonucunda Eğirdir Türkiye'de elmanın başkenti olarak kabul edilmiştir. Yani bu olanağı sağlayan da göldür.
Eğirdir Gölü aynı zamanda kendi kendini temizleyebilme özelliğine sahipti. Nereden kaynaklanmaktaydı? Hoyran kesimiyle güney kısmındaki Kovada kanalının olduğu kısımda on metrelik bir eğim söz konusudur. Bu eğim vasıtasıyla rüzgarların etkisiyle kuzey kısmındaki Poyraz rüzgarları, güney kısmındaki Lodos rüzgarları ile birlikte aynı zamanda e, mikroklimayı da çok olumlu bir şekilde etkilemekteydi. Bugün Boğazova dediğimiz kesim daha önce e, bataklık alandı. Yani başka bir ifadeyle gölün getirmiş olduğu alüvyonal topraklarla zengin olan bir alandı. Buranın zamanla drenajla kurutulması sonucunda bu alüvyonlu topraklar tarım amaçlı kullanıldı ve bugün e, Türkiye'de e, ihraç ürünü olarak önemli bir girdiye sahip olan elma üretimi yapılmaya başlandı. Şimdi ise gölün vasıtasıyla da e, yarattığı mikroklima vasıtasıyla da neredeyse yılın her dönemi elma yetiştirilir bir hale gelmiştir.
Tarımda verimlilik arttıkça zirai ilaçlara daha çok ihtiyaç duyuluyor. Kullanılan kimyasallar toprağa karışıyor, tarım alanları genişledikçe suya olan bağımlılık daha da artıyor. Uzaktan göl çok güzel ve suyu hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyor. Ama gerek Eğirdir'in sahillerinde, gerekse göl kıyılarında gezerken suyun ne derece yorgun ve isteksiz olduğunu görmek mümkün.
Eğirdir Gölü e, günümüzden on beş yirmi sene önce beş yüz kırk üç kilometre kare e, bir alana sahipti. Fakat son yıllarda işte ekonomi ve ekoloji dengesinin sağlanamaması sonucunda e, gölden aşırı şekilde su alımları sonucunda gölün su seviyesi ve yüzey alanlarında küçülmeler meydana gelmiştir. Ortalama derinliği eski yıllarda, günümüzden yirmi sene önce ortalama su seviyesi on altı metre. Bugün ise maalesef çok üzücü ki şu anki ortalama su seviyesi yapılan ölçümler sonucunda altı metre civarındadır ki bu aradaki rakam çok korkunç bir rakamdır.
Kemerboğazı Hoyran Çanağı'nın sularını güneyindeki Eğirdir Gölü'ne bağlıyor. Yaklaşık iki kilometrelik doğu-batı mesafesi gölün en dar bölgesi. İçten içe çekilen sular boğazın her iki yakasını her geçen gün birbirine biraz daha yakınlaştırıyor. Eğirdir Gölü ikiye bölünme tehlikesiyle karşı karşıya. Su, bugünkü hızıyla çekilmeye devam ederse gelecekte Kemerboğazı'nı geçmek için sandallara ihtiyaç olmayacak.
Gölümüz işte gördüğünüz gibi tarla vaziyetine geldi. Önceden göl yaklaşık buradan yüz elli metre ileride ilerideydi ama şu anda çekmiş durumda.
Köylü dertli, çiftçi dertli, balıkçı dertli.
Bizim gölümüz çok kirlendi. Sazlar çekildi. Her taraf otlandı. Seviyesi, suyun seviyesi düştü üç dört metre. Ee, göl çok kirli işte gördüğünüz gibi.
Eğirdir Gölü öncelikle kullanım amacı e, stratejik öneme sahip olan birinci sınıf tatlı su gölü olarak bilinmektedir. Bu birinci sınıf özelliği giderek kaybolmaktadır. Çünkü etrafında yoğun bir tarımın baskısı ve aşırı su alımları ve gölü besleyen kaynakların üzerine, nehirlerin, derelerin, çayların üzerine kurulan göletlerle gölün besleniminin engellenmesi söz konusudur.
Kanallarda ilaç bidonları var. Kanalizasyonlar kanallara akıyor. Gübreleme, yani gübrelemeden yüzü, dolayı oluşan sazlıklar bataklığa döndü şu anda. Bu gölün temizlenmesi lazım. Göl tabandan da doluyor. Balıkçılık şu anda yani çok bitmiş durumda yani. Eski düzenimiz yok.
Eğirdir'in gümüş balığı şimdilerde Gelendost pazarına nadiren geliyor. Peki ne oldu Eğirdir'in gümüş balığına?
Doğal gölün doğal bir yapısı vardı eskiden. Neydi? Eğirdir Gölü'nde doğal olarak yer alan on çeşit tamamen otçul olan, otlarla beslenen balıklar vardı. bin dokuz yüz elli beş yılında göle sudak dedi denilen ve ekonomik getirisi yurt dışı için iyi olan tatlı su levreği atıldı. Tatlı su levreği dediğimiz balık tamamen etçil bir balık. Yani karnivor balık dediğimiz bir balık. E, diğerleri otçul balık ve bu e, levrek dediğimiz balık on sene içerisinde göldeki balık popülasyonunu yok etti. Neleri yok etti? İşte başta kavinli olmak üzere, eğrez balığı olmak üzere, sazan balığı olmak üzere, yağ balığı olmak üzere bu balıkları tüketti. Şimdi yani binlerce, milyonlarca yıldır e, kendi dengesini oluşturmuş gölün bu doğal balıklarının yok olması gölün ekolojisini de olumsuz bir şekilde etkilemeye başladı. Ne oldu mesela? Gölde mikroskobik canlıların sayısı giderek azalmaya başladı.
Gün sinekleri dediğimiz sinekler gölde aşırı bir şekilde çoğalmaya başladı. Halbuki o kavinne dediğimiz balıklar daha önce bu sineklerin yavrularını yemekteydi ve yumurtalarını da yemekteydi ve sinek problemi söz konusu değildi. Bunun yanı sıra gölde sudaktan veyahut da tatlı su levreği dediğimiz balıktan önemli gelirler elde edildi ama bunun süresi on seneyle kısıtlandı. Çünkü ne oldu? Gölde otçul balıklar ve o balıkların, tatlı su levreklerin yiyeceği balıklar yok olunca bu sefer tatlı su levrekleri kendi kendilerini yemeye başladılar. Yani kanibalizm dediğimiz biyolojide olay meydana geldi. Yani besin bulamaz bir hale geldiler. Bunun en büyük zararı da göle oldu.
Yerine göre kayıklarımız kıyı alanında çalışmıyor bile. Pervanemiz ottan, kıyılardan, kumlardan yürümez oldu.
iki binli yılların başlarında göldeki balık popülasyonunu artırmak için yine balıklandırma faaliyetlerine devam edilmiş. Bu sefer ne atılmış göle? En yaygın ismiyle bilinen İsrail sazanı atılmış ki bunun çözümünün işte hem göldeki balık popülasyonunun artırılması istenildiği için atıldığı söylenilmekte. Hem de işte gölün çok aşırı bir şekilde bitkilenmesi sonucunda birçok balıkçı teknesinin pervanelerinin çalışamaz bir duruma gelmesi söz konusu olmuş. Demişlerdir ki işte bu aynı zamanda bitkileri de yok, yok edecektir. Halbuki bu İsrail sazanı dediğimiz genleriyle oynanmış balıklar bitkileri yok etmeyi bir tarafa bırakın, bitkilerin daha hızlı bir şekilde çoğalmasına neden olmuş. Çünkü eski çapak balığı dediğimiz, sazan balığı dediğimiz buranın doğal orijinal olan balıkları, e, bitkileri topraktaki kökleriyle birlikte yemekteydi. Onların tohumlarıyla beslenmekteydi. Ama bu Carassius dediğimiz balık ise sadece e, bitkileri bir nevi budamaktadır. Üst kısımlardaki taze yapraklarıyla beslenmektedir. Bu da gölde aşırı bir şekilde e, bitki artışına, bitkilerin hızlı bir şekilde çoğalmasına neden olmuştur. Bunun yanı sıra diğer en önemli sorunlardan bir tanesi de gölde çok aşırı bir şekilde alg çoğalması söz konusudur. Mikrosistis dediğimiz toksik etkiye sahip olan bu algler de gölün zararlı su bitkilerini oluşturmaktadır.
İyi niyetle de olsa bin dokuz yüz elli beş yılında başlatılan gölü balıklandırma girişimleri ne yazık ki mutlu sonu getirmedi. Sudak, İsrail sazanı, gümüş balığı derken yoruldu Eğirdir Gölü, takati kalmadı. Milyonlarca yılda oluşan göl ekosistemi sendelemeye başladı.
Ama her şey henüz bitmedi. Bu gidişata dur demek amacıyla iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Eğirdir Özel Hükümleri yayınlandı ve koruma önlemleri hayata geçirildi. Türkiye'de yaşayan kuş türlerinin hemen hemen yarısının Eğirdir Gölü'ne ihtiyacı var. Bu tekneler balık avı için değil, kerevit ağlarını toplamak için bugün son kez göle açılıyor. Göçmen kuşlar henüz Eğirdir Gölü'nden vazgeçmiş değil. Onlar da avcılar gibi nasiplerini gölde arıyor. Doğayı korumak sadece yazılı kurallarla olmuyor. Çiftçiden balıkçıya, köylüden şehirliye, herkesin bu kurallara titizlikle uyması hayati önem taşıyor. Doğa koruma kurallarına sahip çıkmak, geleceğimize sahip çıkmak demektir.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kerevit, gelen dostu balıkçıları gölün ortasında bir araya getiriyor.
Nasıl bu sene verim? Bu sene güzel, Allah bereket versin. Kota var mı yine? Kota var. Bir bakayım bir hastalık var mı? Yok, gayet sağlıklı.
Böcümüz bu sene istakoz gayet sağlıklı.
Sen yanaşsana, yanaş.
Altın, gümüş, bronz sıralamasında üçüncü sırayı alan kerevit için bir zamanlar tekneler göl üzerinde yoğun trafik oluşturuyordu.
yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beşlerde Gelendost bölgesinde en azı yüz elli kayık vardı çalışan. Açığa gelmiyorduk, kıyılarda avlanıyorduk. Kerevit çok boldu ama ölüme girdi. Ölümden sonra aç kaldık. Hepimiz aç kaldık.
Neden kerevitler gölden elini ayağını çekti? Yoksa onlar da kendi kendini yiyip bitiren sudak balığının kurbanı mı oldu?
Esas neden sudak değil. Esas neden buradaki meydana gelen plak hastalığı dediğimiz veyahut da kerevit vebası dediğimiz veba. Bu sadece Eğirdir Gölü'nde değil. Bu ilk önce İznik Gölü'nde başladı.
Mantar diye veriyor.
Mantar. Kolay, tedavisi kesinlikle yok. Ne yaptılar? Bilim insanlarının uyarılarına rağmen aman kesinlikle oradaki av araçlarını getirmeyin. Mutlak surette araçların göl içerisine, İznik'ten alınan araçların göl içerisine sokulmaması gerekir. Av araçlarının, teknelerin. Ondan sonra bu burada başladı. Akşehir'de başladı. Beyşehir'de başladı. Yani bir şey domino etkisi gibi her tarafı mahvetti.
bin dokuz yüz seksen beş yılında Eğirdir Gölü'ne sıçrayan hastalık, gözle görülür şekilde kerevitleri kasıp kavurdu.
İşte bunların mesela ne oluyordu o zaman? Kesinlikle hareket edemiyorlar. Şu kolları kopuyor. Aya, arka ayakları kopuyor.
Evet, çürüyor sanki şey gibi çürüyüp kendi kendine kopuyor.
He, çürüyor. Ve böyle hani insandaki felci düşünün, nasıl insan hareket edemiyorsa bu da aynı şekilde hareket edemiyordu.
Gölün hastalıktan arındırılabilmesi için uzun yıllar dinlenmesi gerekiyordu ve bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında bu amaçla kerevit avcılığı yasaklandı. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi tarafından ülkemizde ilk defa laboratuvar ortamında kerevit anaçlarından yavru üretimi ile ilgili pilot çalışmalar başlatıldı. Elde edilen sağlıklı yavruların göle atılması ve kerevit popülasyonunun yeniden artırılması uygulamasını ise ilgili devlet kurumları başarıyla gerçekleştirdi. Sonuç yüz güldürüyordu ama ekolojik dengenin bozulması kerevitlerin bağışıklık sistemini de olumsuz etkiliyordu.
Çünkü aşağıda kerevitin yavrusunu, yumurtasını bırakacağı yerler böyle bataklıklı, mantarlı, ondan sonra aşırı çok yosunun olduğu yerler değil.
Temiz.
Temiz olacak bunlar için. Kayalık böyle küçük çakıllık yerler olacak. Oraya yumurtalarını sağlıkla bırakın. Çünkü bunlar yavrularının şu kuyrukları var ya bak yelpaze gibi. Evet. Bu yavrularını hem kendi bünyesinde yumurtaları varken havalandırıyor. Hem de bıraktığı zaman da havalandırıyor aynı zamanda.
Belki gözle görmüyoruz ama göle atılan her atık kirliliğe yol açıyor ve ekosistem zincirini bozuyor. Bu bozulmada dönüp dolaşıp insan sağlığını ve ekonomisini tehdit ediyor.
Tarlan temizse ürünün temiz. Nereye gidersen.
Evet. Evet hocam.
İster dağda ürün yetiştir, ister bağda ürün yetiştir, ister gölde ürün yetiştir. Tarlamız temizse ürünümüz temiz, sağlıklı. Aynı zamanda biz de sağlıklıyız. Çünkü biz yiyoruz.
iki bin bir yılının verimi iki bin yedi yılına kadar giderek ciddi miktarda tekrar azalınca iki bin sekiz yılından itibaren dört yıl süreyle göl, sazan, sudak ve kerevit avcılığına kapatıldı. Hal böyle olunca göldeki balıkçı sayısı da çok büyük bir oranda azaldı.
Bu gölden yaklaşık yüz yüz on kişi ekmek yiyor yani sade Gelendost çevresi olarak. Yetkililerden bizim bu gölümüze sahip çıkmasını bekliyoruz. Bu su seviyesini korumalarını istiyoruz. Yani daha da çekilmesin yani kuraklık gelmesin bu göle.
Gölde su azaldı. Bunun çaresi nasıl olacak onu büyüklerimize sormak lazım. Yani bu pompalardan mı oluyor? Kirlenme olayı fazlalaştı.
Yarım asırdan fazla bir süre önce sudak balığının göle atılmasıyla başlayan ekolojik dengenin bozulması sürecini tersine çevirmek çok da kolay değil.
Kerevitlerin doğal ortam dışındaki havuzlarda üretilip göle bırakılması pahalı bir yöntem ama umut vaat ediyor. Günümüzde göl dışındaki havuzlarda kerevit üretimi titizlikle gerçekleştiriliyor ve yavruların göle adaptasyonu sağlanıyor. Doğayı korumak, kaybettiklerimizi kısmen bile olsa geri kazanabilmek için yapılan çalışmalar meyvelerini veriyor. Geçmişte yapılan yanlışlar bir tarafa bırakıldı. Balıkçılar üzerine düşeni yapıyor ve göllerine sahip çıkıyorlar.
Bunların küçüklerini atıyorsunuz değil mi?
İstakozun ufaklarını o bizim geleceğimiz. Biz bunları suya atıyoruz. on santimle on bir santimle alınacak, biz on iki santimli istakoz veriyoruz yani. Geleceğimizi kendimiz koruyoruz zaten.
Yani geleceğimiz bizim parlak görüyoruz. Allah'a şükür hastalığımız yok.
Onlar gelecek senelerin av sezonundan umutlu. Av yasağı süresince kerevitler doğal yaşamını sürdürecek ve bir sonraki yıl balıkçıların yüzünü güldürmeye devam edecek. Gölün su seviyesini ve biyolojik çeşitliliğini korur ve kirletmezsek, göl de nefes alacak, gelecek kuşaklardan nimetlerini esirgemeyecek.
Maşallah.
Emeklerinin karşılığını göl fazlasıyla verdi. Şimdi dinlenme zamanı. Hem Eğirdir Gölü için hem de avcılar için. Altın elma, gümüş balık, bronz kerevit, Eğirdir'in her şeyi. Göl yoksa elma da yok, balık da yok, kerevit de yok. Göl yoksa canlıların temel su hakkı da yok.